Merhaba arkadaşlar, çantamın detaylarını sizlere göstermek istiyorum. Uzun dikdörtgen şeklinde ördüm bunu. Alttan dikişim yok. Yanlardan birleştirme yaptım. Gizli dikişle diktiğim için belli olmuyor. Elimde diktim. Burada köşe yaptım. Ön cebimiz bu şekilde. Bu sapını tutturmak için sık iğne ile diktim buraya bir parça. Bu şekilde, diğer kenarı bu şekilde. İçine mini bir cüzdan ördüm. Bu şekilde iç kısmı, astarını siyah diktim. Cebi var. Kenar kısmını elimde dikiyorum. Astarını makinede ama kenarını elde dikiyorum. Ama hiçbir şekilde belli olmuyor. Bu da gizli bir dikiş. Bu şekilde detayları.